Bakın.
O ne?
Bakın.
Puzzle'ın çıktı. Puzzle'ın çıktı Cemre.
Pepe.
Ne var orada?
Pepe mi?
Cemre. Cemre orada. Cemre resimde ne var anneciğim? Ne var göster. Ne o?
Bu papak.
Ne?
Bu papak.
Papağan.
Bu ne?
Papağan.
Bu ne?
<laughs> Evet, o da mö.
Bu ne?
O da mö gibi. Bak bulutlar var ne güzel. Güneş var, kuşlar var. Hadi hadi birleştir tamamen tam olsun artık. Birleştir onları. Ay ne kadar güzel oldu Cemre. Cemre ne kadar güzel oldu anneciğim.
Anne olmuyor.
Olmadı mı? Yaptıydın ama. Sen yaptığını bozdun anneciğim şu anda. Cemre bak bu böyle oluyordu değil mi anneciğim?
P P P P P.
Oldu mu? Bak bakalım. Aa, Cemre bak ne kadar güzel oldu.
Pepe.
Bu bir puzzle. Bunu buraya koyalım. Hadi bakalım ikincisini de yap. Orada ne varmış bir daha bakalım. Ne var acaba orada? Balık mı var yoksa başka bir şeyler mi var? Aa, bir şey görüyorum ama ne olduğunu bilmiyorum Cemre.
Ağzını bak.
Baktım.
Bak.
Cemre hadi onu birleştirelim hadi gel. Yapalım bir şeyler hadi gel. Bak bunu buraya koyalım mı?
Dedim anne mi?
Ay düştü Cemre, koş al gel çabuk. Çabuk çabuk. Koş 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 koş. Cemre puzzle. Heh, bulduğunu al gel. Al koş koş koş. Aa, Cemre düşürdü.
Bu benim aldım.
Oy oy. Aldın mı?
Eyvallah.
Hadi al gel bakalım. Gel hadi. Çabuk çabuk. Aldın mı? Aferin sana. Hadi. Hadi şunu da birleştirelim. Ben bunu anlayamadım Cemre ya. Cemre bunu da birleştirelim anneciğim.
Dedim anne mi?
Böyle mi oluyor acaba? Bak bakalım. Aa bu da buraya olmuyor.
Dedim anne bu yani.
Düttüğünü alacaksın da bu puzzle olmadı. Baksana anneciğim. Cemre.
Bu annem mi?
Puzzle'lardan vaz mı geçtin şimdi? İyi tamam bunları ben yapayım o zaman. Sen yapma dur. Dur o zaman ben yapayım. Nasıl bir şeymiş bakalım dur. Dur. Dur bakalım.
Evet.
Nasıl bir şey çıkaracağız bakalım hadi gel. Meraklı çocuk. Meraklı çocuk bu. Çok meraklı bu kız. Çok meraklı. Ama puzzle'a gelince yapmıyor. <laughs> Bak ben yaptım gördün mü? Çok güzel oldu.
O yok.
Cemre burada ne var gösterir misin bana?
Anne yok.
Cemre.
Yok yok.
Yok. Yok sakladım. Cemre. Cemre burada ne var gösterir misin? Bak burada bir şey var bak bak.
Aa, bu ne?
Cemre. Cemre burada bir şey var göstermiyorsun.
Anne bak.